Bugün yirmi dört saat boyunca uyumamaya çalışacağız. Bakalım dayanabilecek miyiz? <laughs> Heyoo.
Hoşgeldiniz. Bugün Mert'le beraber uyumama challenge yapacağız.
Aynen, bugün Furkan'la ikimiz uyumamaya challenge yapacağız ve ikimiz de uyumayacağız.
Şimdi markete gideceğiz. Marketten alabildiğimiz kadar, yani uyumama challenge'ın kapasitesine yetecek kadar ürün alacağız ve Mert'le beraber bu yiyecekleri yiyerek uyumamaya çalışacağız.
Aynen.
Ben uyumamada rekor kırmak istiyorum şu anda.
Daha şimdiden benim uykum gelmeye başladı ya. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Evet, şimdi Furkan başlıyor muyuz videoya?
Başlıyoruz. Hadi markete gidip bir şey alalım şimdi.
Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttuk.
Aynen, bir şey söylemeyi unuttuk. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı ve
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ama videomuzu bitirmiyoruz.
<laughs>
Devam ediyoruz.
Aynen, şimdi markete gideceğiz.
<laughs>
Çok yoruldum ya.
Hadi gidelim gel. Market.
Furkan yardım et bana. Çok yoruldum artık.
Markete gidiyoruz şu anda. <laughs> Evet, şimdi market bölümümüz başladı. Şimdi marketten sabahlamayla ilgili bir şeyler alacağız ve uyumamaya çalışacağız.
Ben de merak ediyorum.
Hadi başlayalım. Uyumamak için buradan Nescafe alacağım çünkü uyumamamız gerekiyor.
Mert bir tane kendine al, bir tane de bana Nescafe al.
Kendime bundan aldım. Ben bunu seviyorum. Uyumamak için iki tane Nescafe aldık.
Ben de çiğ köfte alacağım. Gece acıkacağımız için çiğ köfte çok güzel gidecek. Mert sen de alıyorum. İki tane alıyorum. Bak bu kıyamı unutma. <laughs> İki tane çiğ köfte aldım. Bunlar da otuz lira. Çiğ köfteciden alacaktık. Sonra vazgeçtik. Marketten almaya karar verdik. Ve en uygun çiğ köfte markette. Markette olduğu için de marketten almış olduk.
Soğuk Nescafe falan yapabilirim çünkü hava çok sıcak. Bu havayı değerlendirmemiz lazım. Evet, alacaklarımızı aldık.
Şimdi sabahlamaya geçiyoruz.
Aynen, market bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi kasaya geçeceğiz ve sabahlama videomuza başlamış olacağız.
Çiğ köfte aldık, su aldık ve Nescafe aldık. Bunlarla sabahlayacağımızı düşünüyorum.
<laughs> Bayağı şey aldık ya.
Bakalım kaç saat dayanabileceğiz.
yirmi dört saat boyunca Furkan'la uyumayacağımız için şimdi salıncakta sallanıyoruz. Çünkü bu videoda yirmi dört saat boyunca uyumayacağız.
Mert'le ikimiz hiç gelmeyeceğimiz bir yere geldik. Yani dört beş yıldır, belki altı yıldır parka gelmiyoruz. İlk defa parka geldik bu video sayesinde ve uykumuzu yenmek için, uykumuzu bastırmak için biraz enerjik hareketler sergilememiz gerekiyor.
Bir şeyler yapacağız. Aynen, bir şeyler yapacağız. Şu an hem eğleniyorum hem de spor yapıyorum.
Mert, seni sallamamı ister misin? Sallıyorum seni.
Tamam hadi. Bu mu? Bütün gücüm bu mu? <laughs>
Bir elimde kamera var oğlum, nasıl sallayayım seni?
Hadi.
Kamera düşecek bütün gücümü uygularsam.
Nasıl yapabilirsin?
<laughs>
Evet, şimdi çantamızı hazırladık ve Furkan'la ikimiz ormana geldik. Burada uyumayacağız. Uyumamamız için şehirden kalkıp ormana kadar geldik. Her yerde kuş sesleri var. Huzur ya.
Burada biraz vakit geçireceğiz uyumamak için. Uyumamak için çok güzel bir mekan seçtiğimizi düşünüyoruz ve
Aa, ve <laughs> uyumamaya çalışacağız değil mi?
ve burada uyumadan telefonsuz vakit geçirmeye çalışacağız. Bence geçirebileceğiz.
Ve Furkan, bu otların tadı çok güzel ya. Kürdan ihtiyacımı bu şekilde gideriyorum. Kürdan yok. Çantayla uyumamak için her şeyi koyduk ama yastıkla yorgan koymadık. Çünkü uyumamamız gerekiyor.
<laughs> Onlar yasak, onları koymuyoruz.
Onu da baş, onu da baştan söyleyelim. Gel ormana bir keşfe çıkalım gel.
Hadi gel gezelim biraz ya. Oo, mükemmel bir yer ya bura.
Gezelim de bak sakın uyuma, tamam mı Furkan?
Yok, bugün uyku yok Mert. Bugün uyku yok.
<laughs> Hadi gezelim.
Gel ilerleyelim biraz, gel.
Şu an burayı hiç bilmiyoruz. Buraya video çekmek için geldik. O yüzden zor şartlarda çekiliyor bu videolar.
Siz de bunun karşılığında kanalımıza like atıp ne yapıyorsunuz?
Abone olmayı unutmayın.
Mert sen su aldın mı ya yanına?
Su almayı unuttum. İyi hatırlattın he.
Oğlum güneş de falan vuruyor ya.
Furkan, gözümü dinlendirsem uyumuş söylüyor muyum?
E, öyle bir şey yapma, uyursun. Ondan sonra videoyu yarıda bitirmek zorunda kalırız. Neyse ilerleyelim. Şurada çok güzel çiçekler var.
Aynen, biraz ilerleyelim.
Orada bir fotoğraf çekelim.
Şu an
Aynen fotoğraf çekelim, bak burada fotoğraf güzel olabilir. Çok sıcak ya, yanıyor.
Mert ne yaptın oğlum? Üstünü niye çıkardın? Hava çok sıcak, o yüzden atletimi çıkarttım arkadaşlar. Sıcak havanın keyfini çıkarmamız lazım. Biraz köye gelmişken de çalışmamız gerekiyor. Çünkü çalıştığımız zaman uykumuz gelmiyor. O yüzden biraz çalışıyoruz. Ne yaptığımı şu an ben de bilmiyorum ama çalışıyorum. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? <laughs> Hadi gel devam edelim. Şu an amaçsız bir şekilde koşmak istiyorum.
Mert diken batıyor ayağına, dikkat et. Diken efendi hiç umursamıyor ya.
Oh, Furkan ben gelmeyeceğim. İstanbul'a gelmeyeceğim ben.
<laughs> Tamam görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Seni buraya bıraktım, gidiyorum. Harbiden gelmiyor ya.
Burada var ya, düşünsene sabah kahvaltısı yapıyorsun, çok güzel olur ya.
Mert İstanbul'a gitmemiz lazım. Video çekmeye gitmemiz lazım.
Videolar bizi bekler.
Hadi gidelim.
İnsanların internet kotasını bitirmemiz lazım.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Son bir kez daha Furkan'la ikimiz orman havası alacağız ve sonra eve geçeceğiz. O yüzden büyük bir hava almamız lazım. Çok güzel.
Bir eve gittiğimiz zaman da sakın uyumayacağız. Çünkü bugün yirmi dört saat boyunca uyumamaya çalışacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. bir, iki,
iki, üç. Evet şimdi Mert yemeğimizi yedik,
yemek yedik ve uykumuz gelmeyecek yani. Uykumuzu getirmemeye çalışacağız. Ormanda çok yoruldum, o yüzden biraz oturup dinlenmek istiyorum ya. <laughs>
Ormanda bayağı yorulduk, doğa havası aldık, şimdi yemeğimizi yiyoruz. Neden bu bölümleri gösteriyoruz diye soracaksınız. Çünkü yirmi dört saat boyunca uyumayacağım için yirmi dört saat içine yirmi dört saat boyunca ne yaptıysak bunların hepsini göstereceğiz ve bu şekilde ilerleyeceğiz.
Hadi gel, bir, iki, üç.
Benim titredi Mert ya.
Ben burada yatarım.
Mert burada oturmayalım, çok uykumuz gelmeye başladı, gel. Gel dışarı çıkalım. Yoksa uykumuz gelecek.
Aynen gel, yoksa uyuyacağız. Videoyu burada bitirmemek için devam ediyoruz. Yoksa video bitmiş olacak ve videoyu bitirmek istemiyorum. Çünkü video çekmeyi seviyorum. Hadi bak. <laughs>
Bak güzel bir söz.
Oh, sonunda eve geldik ya.
Şu anda saat gece on bir on altı geçiyor. Uyumama challenge devam ediyor.
Sonunda eve geldik. Saat bayağı geç oldu.
Mert bayağı uykum geldi ya.
Benim de uykum geldi. Bir eve geçelim ya.
Eve geçelim, uyumamak için direnmeyelim. Hadi geçelim.
Uyumamak için direnmemiz lazım.
Hadi gel geçelim.
Şu an çok uykum geldi ya. Furkan uyuma oğlum, uyuma. Furkan uyumaya başladı. Kalk kalk oğlum, uyuma.
Mert bu ışık kaç volt ya? Baya baya gözümü aldı.
Uyum.
İstesem de uyuyamayacağım artık.
Işık vurduğu için çok uykumuz gelmiyor. Şimdi marketten aldığımız çiğ köfteyi Furkan'la yiyeceğiz.
Baya yoruldum. Yolda pahalı olduğu için alamadık. O yüzden çok acıktım. Baya yemek yemedim. Ben dört beş saattir, belki altı saattir yoldayız. Baya baya yoldayız. O yüzden yorulduk baya. Şu anda saat gece üç ve uykum acayip bir şekilde geldi. Ama uyumayacağım. Çünkü uyumama challenge videosu çektiğimiz için uyumamaya çalışacağız.
Marketten Furkan'la Nescafe almıştık. Şimdi uyumamak için bu Nescafe'leri içeceğiz ve uyumamaya çalışacağız. Ben ikisi bir arada mı içiyorum, üçü bir arada mı içiyorum?
Mert. Mert Nescafe'leri hazırla. Üçü bir arada içiyorum. Bol şekerli olsun, tamam mı? Güzel bir Nescafe hazırla. İçelim.
Oğlum çok çok uykum geldi. Nasıl dayanacağız biz ya?
Bunu bu şekilde çalkalıyoruz. Normalde sıcak Nescafe yapacaktım ama ben sıcak Nescafe sevmiyorum. O yüzden böyle bir yöntem buldum. Böyle daha lezzetli oluyor. Bakalım uykumuzu kaçıracak mı? Çok yorucu bir günün ardından bayağı uykum geldi ya.
Ama haklısın, çok yorucu bir yirmi dört saat geçirdik. İkimizin de uykusu var, bilmiyorum, çok zor dayanıyorum ya. Ben de yatacağım, çok uykum geldi. Daha dayanamıyorum. Furkan daha beni sakın kaldırma tam buradan. beş altı gün kış uykusuna yatmak istiyorum.
Ben de bayağı yoruldum. Bugün çok yorucu bir gün geçirdik.
Çok yorduk ya.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sabahlama videosu da bu şekilde oldu. yirmi dört saat boyunca çalıştık. Ama uyku gerçekten çok bastırdığı için yenik düştük. Güzel bir video oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.